Aa. Allah oluyor ama.
<laughs> Çok gülüyorum. Saç keseceğiz. İzle. Saç kısmı. Yıkıyor mu hala? Ver ben yıkayayım. İzle. Sen de izle. Şampuan yok kız bu.
Evet.
Hala izliyor musun? Bekle. Uçtan tarayın bak. Buradan. Buradan taranmaz. Buradan taranır saç. İzliyor musun?
İzliyorum.
Ortadan ayırıyorum böyle.
Evet.
Sana dönüyorum.
Ay.
Öne doğru al. doksan derece. Baktığı yere doğru.
Arkasına su asla gelmem. Çok kaba davranıyor ya.
Rengi koyu. Yani bu çok açamadım mecburen. Şimdi izle.
İzle izle. O buradaki küçük saçları atıyor. Beyefendi öyle su gelmez yalnız. Aa.
Komik mi?
Aa.
Hadi kurut. Tuvaletim gelsin.
Uykum geldi.
Tamam bekle.
Bitti mi? Abi.
Ne?
Kapatayım bunu.
Çektik ya. Tamam memnun kaldım mı söyle.
Çok kaldım. Ellere mevcut.
Hı hı.
Arkadaş.
Hı.
Ee, saçlarım resmen ışıldadı yani. Işıldadığını hissediyorum.
Tamam sağ ol.